Merhaba sevgili akrepler, sevgili akrepler burada mısınız diyoruz ve sevgili akreplerimizle birlikte hemen başlıyoruz sevgili akrepler. 29 Mart güneş tutulması sizin güzelliğinizi anlatıyor. Sizi anlatıyor, ne kadar güzel. Evet, hayal kırıklığına uğradım ama hak edene cevabımı da verdim. Ben çok kuvvetliyim dedin, evet sağlam adımlar attın. Ben işimde de başarılıyım dedin, evet onu da gördük. Ne de başarısızlık var biliyor musunuz? Ailede ve dostlarda oluyor nedense. Çünkü akrepler siz çok güveniyorsunuz, çok seviyorsunuz, çok sarılıyorsunuz ama ve lakin küçücük bir şey ya büyütmemeye dikkat edin. Dostlarınızı arayın. Geçmişte canınızı yakanları değil. Size kim iyilik yaptı? Kiminle iyiydin? Kiminle güzelliktin? 29 Mart güneş tutulması bu çemberdeki alanı anlatıyor. Özür dilemeyi de bileceksin. Merhamet etmeyi de bileceksin. Şefkatli davranmayı da bileceksin. Canını yakmayanlar için diyorum. Peki canın yakanlar ne olacak? İşte oradaki hassas nokta, kırmızı çizgi. Güneş tutulması diyor ki asla dönüp bakma. Güneş tutulması böyle tersten düzü gösterecek. Hakikat dostları gösterecek. Doğru olanı gösterecek. İşte o çember şimdi başladı. Şimdi bir uyan, bir güzellik uykusundan bir uyan. Kime verdin sevgini, kime verdin şefkatini? Doğruyu doğru, yanlışı yanlışı örtecek sana. Doğru bildiklerinin arasında yanlışı gösterecek, yanlış bildiklerinin arasında doğruyu gösterecek. Hadi buyur al. Ve burada eğer bir organize işi yapıyorsanız, devlet kapısında çalışıyorsanız, özel bir kapıda, bir şirkette, bir kurumda bir göreviniz varsa buradaki alanınızda bir genişleme ve bir ilerleme olacaktır. Bu da güzel bir şey. Buradaki 29 Mart'tan sonra Nisan'ın 15'ine kadar değişim zamanı. Yer değişiminiz olabilir. Yurt dışına da yerleşmeniz olabilir. Yurt içinde bir şöyle diyelim şehir içerisinde şurada kısa vadeli ben bir akrabamın yanındaydım ama uzaklaşmak istedim ya da annemin babamın yanında duruyordum. Bundan sonra da ben başka bir ev tutacağım, burada olacağım. Ama bütçem buna müsaade vermiyor, bütçen ona müsaade verecek. Bir anda hayatında her şey değişecek. Güneş tutulması bunu anlatacak. Aileyi, çocukları, evi ve aşkı. İhanet mi var? O kuşkular gidecek. Bunu öğretecek. Göremedim. Gördüm göremedim. Gösterecek. Arkandan dönen dolapları gösterecek. Ama ciddi anlamda sadık olan aşkı da gösterecek. Onunla birlikte de bir yol çizeceksiniz. Ve buradaki ani birleşme olabilir, ani bir evlilik olabilir, ani nişan olabilir, söz derken kendini yuvanın içerisinde kuş gibi bulabilirsin.
Erkeği kadını fark etmiyor. Hedeflere daima yükselen bir kapıya doğru yönleneceksiniz. Bu da güzel. Sağlığınıza dikkat edeceksiniz. Tüp bebeği tedavi görüyorsanız ya da çocuk istiyorsanız buradaki alanınızda asla pes etme diyor. O sıcaklığı verecek sana. Asla pes etme. Allah'ın mucizeleri çoktur. Çoktur. Meryem suresini, İbrahim suresini eğer çocuk bekleyen anne adayları varsa bunu okusun evinizde. Evren size mucize şekilde bir kapı açacaktır. Buradaki anneyi babayı sağlık sorunlarınız varsa, anne ile babayla kırgınlığınız ve küskünlüğünüz varsa barışma noktasına geleceksiniz. Manevi kapı af et diyor, bağışla diyor, kendini bul diyor. Bir Medine kapıları gibi açılmışsınız ya. Güller çiçekler içerisinde olacaksınız. Her duanız secde önünde kabul olacaktır. Yeter ki kalpten edilen duanıza çok güzel odaklanın. Dua zamanı beddua zamanı değil diyor. Onun için ağzından çıkan sözlere çok dikkat et. Dua zamanı beddua zamanı değil diyor. El Adil El Azim 125 kere zikret. Suya ve iç. Niyet et kendini. Şifa bul diyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.